Günler, haftalar, aylar. Zaman o kadar hızlı ilerliyor ki bunu durdurabilecek hiçbir güç yok elimizde. Belki zamanı durduramıyoruz ama onu planlayabiliriz. Akışı yavaşlatabiliriz ve kendimize göre yeni bir zaman kavramını ortaya çıkartabiliriz. İşte tam da bu yüzden bugün sizinle birlikte Haziran ayı planlaması videosunu paylaşıyorum. Ben yaklaşık iki yıldır şu şekildeki hazır ajandaları kullanıyorum. Özellikle üniversiteye geçtikten sonra bu planlayıcılar benim gerçekten zamanımı daha verimli yönetmemde çok faydalı. Bu videoda sizinle birlikte kendi ajandamı planlayacağız. Ben kendi Haziran ayımı nasıl planlıyorum? Hazır ajandayı nasıl kişiselleştiriyorum ve ajandanın verimini gerçekten alıyor muyum? Bunlar üzerine konuşacağız. Hazır ajandalarda en sevdiğim ilk özelliği bize hazır olarak yıl takvimini ve ay takvimini vermesi. Bu yüzden saatlerce tek tek yıllık takvimi ya da aylık takvimi çizmek zorunda kalmıyorsunuz. Dezavantajı ise kişiselleştirmemize neredeyse hiç olanak kalmıyor. Aslında bullet journal yapan kişilerin en büyük hevesi istediğin kadar özgünleştirmek ve aralara bir şeyler eklemek. Bu ajanda bizi o konuda kısıtlıyor. Ama ben yine de kendime göre bunu kişiselleştirmeyi başardığımı düşünüyorum. Bu videoda da sizinle birlikte bunu paylaşmak istedim. Olarak ajandamın en başından başlamak istiyorum. Ajandamın ilk sayfasında ben hayallerimi unutmamak için Never Forget Why You Started adlı bir kağıt yapıştırmıştım. Bize aylık takvimi zaten vermesi. Benim kullandığım ajanda haftalık planlayıcı. Bu yüzden hafta hafta ilerliyor. Ben videodan önce kendime iki tane kağıt hazırlamıştım. Şimdi sizinle birlikte bu kağıtların üzerinden geçerek bunları ajandamın içine entegre edeceğim. Öncelikle ilk sayfadan başlıyorum. İlk sayfamda bir Hello June yer vermek istedim. Ama dediğim gibi bu ajandalar bize bir kısıtlama sunduğu için tüm A beş kağıdın tamamına bir kapak sayfası hazırlamak istemedim. Bu yüzden sadece bunun çeyreğine bir Hello June yazıyorum ve bunu çiçeklerle, limonlarla süslüyorum. Normalde Instagram'dan sormuştum temam ne olsun, işte karpuzlar mı, limonlar mı, çiçekler mi, bulutlar mı? Ama çok fazla birbirine yakın yorum geldi. İşte üç kişi limon dedi, üç kişi karpuz dedi, üç kişi çiçek dedi. Ve ben de en sonunda kendim istediğim şeyi yapmaya karar verdim. Açık renkleri tercih ettim çünkü zaten koronadan dolayı evdeyiz ve gerçekten bunaldığımızı hissediyoruz. Ajandada daha açık renkler tercih ederek en azından biraz daha ferah, biraz daha rahatlatıcı bir görünüm elde etmek istedim. Hello June yazımı yazdıktan sonra içerisine beyaz kalemimle birazcık highlightlar veriyorum.
Burada çiçeklerimi boyarken ben çok eskiden de kullandığım bir taktik kullandım. Benim bir tane ten rengi kalemim vardı ve o ten rengi kalemi başka bir uçlu kalemle birleştirdiğimde birazcık böyle sanki sulu boya efekti yaratıyordum. Bu yüzden çiçeklerin içlerine böyle sulu boya efekti gibi hafif pembemsi, hafif de ten rengi bir renge boyadım. Orta kısımlarını boş bırakarak. Aslında burada eğer siz sulu boyada iyiyseniz, sulu boyayı seviyorsanız ve sulu boya kağıdınız varsa bunu direkt olarak sulu boyayla yapmanızı tavsiye ederim. Ben sulu boyada o kadar iyi değilim ve kullandığım kağıt A dört kağıdı olduğu için mahvetmek istemedim. Devam ediyorum. Hello June'u yazdıktan sonra bir alt kısma Staying Productive at Home başlığında bir ideal sabahımı planlamak istedim. Neden böyle bir şey yaptım? Çünkü karantinadayız, evdeyiz ve çoğu günümüz biz fark etmeden verimsiz geçiyor. Yatıyoruz, yatıyoruz, yatıyoruz. Sonra kalkıyoruz, üç beş bir şey yapıyoruz ve geri yatıyoruz. Bazen saat on ikilere kadar uyuyoruz ve bazen sabah dörtlere kadar uyanık kalıyoruz. Ben bunu biraz daha artık daha düzene koymam gerektiğini hissettiğim için kendime bir not olsun diye buraya kocaman bir Staying Productive at Home başlığında bir kısım ekledim. Burada e, sabah yedide uyanmamı, sekizde yoga yapmamı, dokuz buçuktan önce iyi bir kahvaltı yapmamı ve saat ikiye geldiğimde ise yapılacaklar listemi check etmemi söylüyorum. Aynı zamanda kendime gün boyunca sürekli su içmemi hatırlatacak bir Get Hydrate adlı bir de çizim yaptım. Ajandayı düzenli olarak kullandığım için Haziran ayını açtığımda ilk olarak gözüme bu kısmın çarpmasını istiyorum. Kendime sürekli bunu hatırlatmak istiyorum. Sabah yedide kalkmam gerektiğimi, vücudumu hareket ettirmem gerektiğini, gerçekten yapılacaklar listeme uyup uymadığımı kontrol etmem gerektiğini kendime hatırlatma isteği duyuyorum. O yüzden buraya böyle bir kısım ekledim. Yine burayı da kenarları da çok boş kaldığını fark ederek birazcık limonlarla süsledim. Böylelikle ilk sayfam bu şekilde sona erdi. Dediğim gibi ilk sayfam sona erdikten sonra köşesinden zımbalıyorum. Bunu bu şekilde buraya zımbaladıktan sonra aslında her ajandamı açtığımda karşıma ilk olarak kendime hatırlatmak istediğim sözler ve cümleler karşıma çıkıyor. Ardından ise o haftanın plan detaylarını ise buraya rahatlıkla yazabilirim. İlk sayfam böyleydi ve şimdi sizinle birlikte ikinci sayfaya geçiyorum. İkinci sayfada ise biri Habit Tracker, yani aslında bir alışkanlık kontrol sayfası yapmak istedim. Bu sırada bunların hepsini İngilizce yazıyorum çünkü İngilizce konuşabileceğimiz ya da herhangi bir yapabileceğimiz İngilizce aktivite yok. Bu yüzden hani en azından yazıları biraz daha İngilizce yazarak kendime o İngilizce şeyini anladınız bence.
Devam ediyorum. Burada kendime aslında sadece üç tane hedef belirledim. Şimdi burada araya girmek istiyorum çünkü neden sadece üç tane alışkanlık belirledim? Yani yapmak istediğim sadece üç tane mi şey var? Hayır. Yapmak istediğim çok fazla şey var. Ama gerçekçi olmak istiyorum. Yapmak istediğim her şeyi haziran ayında yapabilir miyim? Yapamam çünkü vaktim kısıtlı. Buna vaktim yetmeyebilir. Finallerim var. İlgilenmem gereken başka şeyler var. Ancak bunu üç tane rastgele seçim yapmamaya da özen gösterdim. Seçtiklerimden bir tanesi her gün yapmam gereken bir şey. Yani günlük olarak her gün onu yapmam gerekiyor. on dakika, on beş dakika, belki bilemediniz yarım saat. Bu tamamen bana kalmış ama ben onu her gün tekrar ettirmek zorundayım. İkinci seçtiğim alışkanlığı ise haftada üç gün olarak belirledim. Bir tanesinin birinci alışkanlığı haftada her gün yaparken ikinci alışkanlığımı sadece haftada üç gün yapıyorum. Bu sayede kendime herhangi bir yoğunluk veya Simay'da bunu da yapmak zorundasın, bunu da yapmak zorundasın gibi bir baskı uygulamıyorum. Seçtim. Üçüncü alışkanlığı ise sadece haftada bir kez yapmak üzere seçtim. Bu sayede aslında kendimde oluşturmak istediğim tüm alışkanlıklar arasında da bir denge kurdum. Bu alışkanlıklar için de şu şekilde bir tablo hazırladım. Bahsettiğim günlük alışkanlık aslında bir kitap okuma alışkanlığı. Ben öncelerden gerçekten çok fazla kitap okuyordum. Ama son bir yılı hem üniversitenin yoğunluğu hem de Bir Çöküşün Öyküsü adlı kitaptan dolayı kitap okuma alışkanlığımı kaybettim. Kesinlikle geri kazanmak istediğim bir alışkanlık ve kesinlikle okumak istediğim çok fazla kitap var. O yüzden haziran ayı boyunca kendime her gün kitap okuma çizelgesi hazırladım. Bir diğer ikinci seçtiğim alışkanlık ise aslında spor ve yoga. Spor ve yogadan kastım aslında benim ağırlık çalışmak ya da kendimi çok fazla yıpratmak değil. Bedenimi esnetmek, ruhumu rahatlatmak ve o günün stresini atmak. Elvin ile yogaya başlamıştım ve kısa bir ara verdim. Ve sonra dedim ki kendime ben bunu da haziran ayında alışkanlık haline getirmek istiyorum. Ama her gün yapınca olmuyor. İlk üç gün yapıyorum. Evet, ilk üç gün gayet güzel gidiyor. Ama dördüncü gün sıkılıyorum. Ya da dördüncü gün başka bir şey çıkıyor ortaya. Ve dördüncü gün yapamadığımda beşinci gün yapasım gelmiyor. Buna nasıl bir çözüm bulabilirim diye düşündüm kendi kendime. Ve dedim ki Simay, sadece haftada üç gün yap. Sadece haftada üç gün spor ya da yoga yap. Şu an bu ajandaya sonradan dublaj yapıyorum ve bu gerçekten beklediğimden daha yorucuymuş. Editlerken umarım şu anda güzel bir sonuç izliyorsunuzdur ve umarım güzel bir sonuç izliyorsunuzdur.
Geri dönüyoruz. Haftada bir gün seçtiğim ise aslında benim geçen videoda da çalıştığım İspanyolca dilim. İspanyolcayı neden haftada bir kez verdim? Ya ayın yirmi üçüne kadar benim derslerim ve finallerim devam ediyor. Ve ayın yirmi üçüne kadar demek neredeyse ayın tamamı demek. Bu yüzden yeni bir dil öğrenmeye, yeni bir dili öğrenmeye devam etmeye ne kadar fazla vakit ayırabilirim? Bu biraz çok muamma. Yani kendime haftada iki gün derim ama belki gerçekten iki gün çalışmaya fırsat bulamayabilirim. Ve bu yüzden ya işte iki gün demiştim ama çalışamadım diye kendi moralimi de bozmak istemiyorum. Bu yüzden haftada bir kez olmak üzere İspanyolca çalışma hedefi koydum kendime. Ve bu şekilde bu sayfayı da tamamladım. Dediğim gibi kendime üç tane alışkanlık seçtim. Bunlardan bir tanesi kitap okuma, ikincisi spor, üçüncüsü ise yeni bir dil öğrenme. Altı ise no problem'a çizdim. Bunun herhangi bir anlamı yok. Ben planlarımı bu şekilde yapıyorum. Bir bullet journal'ım yok ve sıfırdan bir şey yapmıyorum. Ama elimde var olan kişisel ajandayı en iyi şekilde nasıl değerlendirebilirim ve bunu kendim için en iyi şekilde nasıl daha verimli hale getirebilirim sorusunun cevaplarını üretiyorum. Ve sadece iki sayfa hazırladık sizinle. Sadece iki sayfa. Ama bu iki sayfada bana o kadar çok iyi gelecek notlar var ki. Bana kitap okumamı her gün hatırlatacak, spor yapmamı hatırlatacak, İspanyolca öğrenmeye devam etmemi sağlayacak ve en önemlisi ise evde nasıl daha verimli olabilirizin cevabını bana hatırlatacak çizimlerim yer alıyor. Haziran ayı için ajanda düzenlemem burada bitmiyor. Haziran ayında uzun zamandır yapmayı istediğim bir şey daha var. Aslında çok fazla erteliyordum. Gerçekten erteledim, erteledim, erteledim ve birikti. Bu da aslında bir film serisi. Bu film serisi Marvel Studios. Az önce yaptığım gibi herhangi bir zımbalama işlemi yapmayacağım. Dediğim gibi ajandamın en arkasında bize boş verilmiş sayfalar vardı. Tabii öncelikle yazarken gerçekten çok yamuk yumuk yazdım. O yüzden kamerayı kapatmaya karar verdim ve hala çok kötüydü. Ama ben hala yine de devam ettim. Sonra filmleri artık listelemeye sıra geldiğinde Kaptan Amerika yazarken Amerika'yı İngilizce değil de Türkçe olarak Amerika yazdım. Ve Kaptan Amerika filminin adının uzun olduğunu fark ettim ve oraya da sığmadı. Dediğim gibi olmadı. Hayalimdeki hazırlamak istediğim sayfa zaten Pinterest'te geziyordum. Böyle çok havalı, işte o onların logosu, işte onların şeyleri, böyle aklımda çok farklı bir şey vardı. Ama yazısını kötü yazdım, isimleri sığdıramadım. Önce sağ tarafa sonra sol tarafa kaydı. En sonunda yirmi üç filmi de sıraladım.
Baktım çok boş kaldı. Sağ alt köşeye onların kalkanını çizdim ve bayağı da kötü oldu. Ama dedim ki battı balık yan gider. Ve sonuç olarak da ortaya böyle bir şey çıktı. Ve benim haziran ayı planlamam tamamen bu şekildeydi. Dediğim gibi buradaki sayfalar bana birer hatırlatma ama bu iç kısımlar ise yapacağım şeylerin ya da yapmak istediğim şeylerin detaylarının yer aldığı kısımlar. Benim haziran ayı planlamam böyleydi ve umarım video size ilham olmuştur. Eğer ajanda kullanıyorsanız ve işte ya ben ajandamı nasıl kişiselleştireceğim, işte bu ajanda benim yapmak istediğim her şey yetmiyor diyorsanız umarım bu video size fikir olmuştur. Aynı zamanda bu videonun sonunda sizinle birlikte bir çekiliş yapmak istiyorum. Ne çekilişi? Bildiğiniz üzere artık Haziran'a girdik ve yılın yarısını geride bıraktık. Önümüzde hala bir altı ay var ve bu altı ayda ne olacağını hiçbir şekilde bilmiyoruz. Bu yüzden önümüzdeki altı ay daha planlı ve düzenli bir zamana geçiş için çok ideal bir zaman. Bu yüzden size bir adet masaüstü planlayıcı hediye etmek istiyorum. Büyük ihtimal şu an yanlarda masaüstü planlayıcı modellerini görüyorsunuz. Yani bu çekilişe katılmak için sizden istediğim sadece üç tane şey var. Birincisi benim YouTube kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeniz. İkincisi ise istediğiniz modelin adını yazıp virgül katılıyorum diye bu videonun altına yorum bırakmanız. Çünkü çekilişi tamamen buradaki yorumlar üzerinden gerçekleştireceğim. Üçüncüsü ise benim Instagram hesabımı takip etmeniz. Onu da şu anda şuradan görüyor olabilirsiniz. Aynı zamanda aşağıdaki linke de bırakacağım. Bu üçünü de yaptıktan sonra bu çekilişin sonuçlarını bundan iki hafta sonraki videoda açıklayacağım. Kısacası Temmuz ayına daha planlı, daha düzenli ve sıfırdan yepyeni bir başlangıçlar yapabilirsiniz. Umarım bu videoyu izlerken keyif almışsınızdır, eğlenmişsinizdir ve size ilham olmuştur. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.